Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. Ee, bugün biraz rakamlarla sizi e, bir araya getireceğiz. E, sigorta pazarının ilk çeyrek e, sonuçları açıklandı. Türkiye Sigorta Birliği açıkladı. E, büyümeye devam ediyor sektör. Biraz bunu paylaşmak istiyoruz sizinle. E, hangi alanlarda, hangi sigortalarda büyüdü, total büyüme ne oldu? E, biraz enflasyonlar mukayese edildi, reel büyüme ne oldu? Biraz bunları anlatmak istiyoruz. Bir de e, sizlerden e, programımıza katılıyorsunuz hem soru ve yorumlarınızla. E, sizlerden gelen bazı yorumlara baktım ben. Sorulara da baktım aynı zamanda. Bunların içinde e, diyorsunuz ki sigorta sektöründe yeni ürünler nelerdir? Bunu biraz bize anlatır mısınız? Daha doğrusu şunu soruyorsunuz. E, biz genelde hep trafik, sigorta, trafik, kasko, sağlık sigortası, işte bireysel emeklilik sistemi gibi KOBİ'lere yönelik konut sigortalarından bahsediyoruz ama hep de bunlardan bunlar mı vardır bu sektörde? Artık dönem değişiyor. İşte yeni bir dönemdeyiz artık. Yeni ürünler yok mu? Örneğin siber sigortalar var mı? Başka ürünler nelerdir? Bunları soruyorsunuz. Haklısınız. O yüzden bu konuyu bugünkü programı biraz da buna ayırdık. Bunları paylaşalım, anlatalım istedik sizlere ve bütün gelen soruları da sizlerden gelen soru ve yorumlar çerçevesinde de sorularımızı canlı yayın konuğumuz Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri Sayın Özgür Obalı'ya soracağız. Canlı yayın konuğumuz. Sayın Obalı, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk Noyan Bey.
Merhabalar. Efendim, varsa sorularınız paylaşacağınız bizde, yorumlarınızla katkıda bulunursanız Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, aynı zamanda Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden bakış et habertürk nokta com ve aynı zamanda Noyan Doğan Instagram şey, adresi üzerinden de sosyal medya hesaplarından paylaşabilirsiniz. Canlı yayında süremiz el verdiğince sormaya çalışırız. Evet, e, Sayın Obalı, şimdi isterseniz biraz rakamları konuşalım. E, ilk çeyrek, sektörün ilk çeyrek sonuçlarını T S B, Türkiye Sigorta Birliği olarak açıkladınız. Nedir e, genel büyüme, e, nedir sektörde? Hangi branşlarda daha çok büyüme sağlandı? Biraz bize böyle bir tabloyu, resmi çizer misiniz? Buyurun.
E, teşekkürler Noyan Bey. E, iyi bir yayın olması temennisiyle. E, şimdi geçen sene malumunuz yüzde on dokuzluk bir büyüme e, gerçekleştirmişti sigorta sektörü.
Hı hı.
E, yaklaşık e, seksen iki milyar civarında bir rakamla kapattık. E, bu seneyi de e, oldukça pozitif bir ivmeyle başladığımızı söyleyebilirim.
Hı hı.
E, ağırlıklı olarak yüzde on beş civarında enflasyon e, e, mertebesinde bir büyüme e, söz konusu ama e, şöyle değerlendirmek lazım. Hayat tarafındaki geçen yılki e, baz etkiyi e, dışarıda bıraktığımızda, özellikle hayat dışı tarafa baktığımızda yüzde yirmi birlik bir büyüme e, e, görüyoruz ki bu da bizi son derece e, sevindiriyor. Dolayısıyla bu ivmeyle giderse sektörün yüz milyar civarında bir prim üretimiyle yılı kapatabileceğini öngörüyoruz.
Peki. Özgür Bey, bir araya gireyim, bir araya gireyim isterseniz.
Şimdi buraya buyurun.
Hayat dışı ve hayat ne demek? Bir iki cümle paylaşalım ki izleyicilerimiz tam olarak anlasın. Neyi, neden bahsettiğimizi en azından anlasınlar.
Çok haklısınız Noyan Bey. Yani aslında bakarsanız bizim tüm temel amacımız sigortayı doğru anlatabilmek. Ee, sizler de buna vas- vasıta vesile oluyorsunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, şimdi bu çerçevede e, hayat dışı dediğimiz taraf ağırlıklı olarak maddi sigortaları e, e, özetleyen bir e, kelime terminolojisi. Yani araç, ev, konut, iş yeri gibi. Hayat sigortaları da can sigortası dediğimiz daha çok insana e, odaklanan e, tarafı temsil ediyor e, diyebiliriz özetle.
Hı hı. Peki, peki. yüz milyarlık bir üretimle seneyi kapatacağınızı söylediniz. Doğru mu anladım?
Evet, inşallah e, bu ivmeyle gidersek. E, buradaki isterseniz şeye bakalım, hani neler bunu daha çok e,
Evet, evet. Hem ona bakalım hem de şeye de bakalım.
tetikliyor.
Yani hem o alt kırılımlarını anlatın bize hem de pandemiden etkilenen branşlar var mı? Onu da biraz paylaşın bizimle.
E, şimdi tabii pandemiden etkilenen branşlar tabii ki var. Aslında sektörün, hayatımızın tamamı pandemiden etkilendi.
Hı hı.
Yani tüketici alışkanlıkları pandemiye göre yeniden evrildi. Bunu her zaten platformda muhtelif sektörlerin temsilcileri de hem e, televizyondan hem muhtelif e, yayın organlarından bunu belirtiyorlar. Bunu zaten yaşayarak da görüyoruz. Şimdi bu pandeminin bize getirdiği en önemli etkilerden bir tanesi sağlığımızın farkına varmak. Hayatımızın ne kadar değerli olduğunu e, fark ettik. Bir defa en e, kritik şey o. Dolayısıyla burada da yine hayat ve sağlık sigortalarına dikkat çekmeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Hayat sigortaları tarafında geçen sene pandemi e, sürecinden bu tarafa, yani Mart'tan Mart'a, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Mart'ına kadar süreçte sektör aşağı yukarı yedi yüz elli milyon T L'lik bir tazminat üstlenmiş durumda. E, sağlık tarafı aynen.
yedi yüz elli milyon T L e, taz, tazminat ödediniz yani sektör olarak.
Tazminat tam e, şöyle ödenmiş veya ödenmesi çok kuvvetli muhtemel diyeyim.
E, tamam, tamam.
E, dolayısıyla e, tabii tabii yani burada sigortanın ne kadar önemli ve değerli bir e, enstrüman olduğunu, daha doğrusu insanların e, ne kadar önemli bir paydaşı olduğunu, hayat paydaşı olduğunu bize bir kez daha gösterdi.
Ciddi, ciddi, ciddi bir rakam.
Biz de hep bu
Bunun, bu, bunun altını sık sık çizmek lazım. Çünkü hala bazı kesimlerde işte sigortacılar hasar ödemek pek istemez, sevmezler derler.
tabii.
Ama bu söylediğiniz rakam çok ciddi bir rakam. Bu da bu tezi çürütmüş oluyor o bazı kesimler tarafından.
E, teşekkürler. E, özellikle bir de sağlık tarafına bakarsak Noyan Bey, orada da aşağı yukarı yüz yetmiş sekiz milyon civarında bir e, tazminata imza atmış.
Hı hı.
Bu realize olmuş tazminat. Yani burada muallak pek yok.
Hı hı.
Hani e, olasılık hepsi gerçekleşmiş. Dolayısıyla burada da mesela sene başına baktığımızda bunun yüzün biraz üzerinde olduğunu görüyoruz. yüz milyonun.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı son üç dört ayda ciddi anlamda bir sağlık tazminatıyla e, e, tazminatı karşılamış gözüküyor sektörümüz. Dolayısıyla bu çerçevede şu noktaya değinmek istiyorum. Sigorta sektörü gerçekten iki bin yirmi pandemi süreciyle beraber özellikle yıllardır zaten biz hani daha çok sigortalı lehine, daha çok e, kamu oyun lehine neler yapabiliriz ve kafa yorduğumuzu dikkate alırsak bunu realize edebilecek elimizde bir imkan çıktı. Bir de depremleri de dikkate almak lazım burada. Geçen yıl maalesef hani hiçbirimiz arzu etmiyoruz ama sonuçta doğal afetler çerçevesinde seller oldu, depremler oldu. Burada da ödemek yönündeki temayüller, ödeme yönündeki isteklilik sigorta sektöründe hem operatif anlamda hem de talepleri gerçekleştirme anlamında gerçekten ciddi anlamda pozitif yönde ayrıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığımızda dokuz yüz milyon biraz üzerinde bir milyara yaklaşan bir tazminat ödemesiyle sigortaların yanında olduğunu sektör gösterdi.
Hı hı.
E, klasik branşları tabii değinmeden edemeyeceğiz.
Tabii.
Yani orası da motor branşı. Yani bütün zaten
Onlar sektörün lokomotifleri. Onlardan bahsetmeden olmaz.
aynen öyle. Motor, evet, motor branşı yüzde ellisini aşağı yukarı halen primin e, sağladığını dikkate alırsak ama orada da ilginç gelişmeler var.
Motor ne?
Onlardan da bahsetmek istiyorum.
Motor branşı derken neyi kastediyorsunuz Özgür Bey?
Arabalarla ilgili olan, yani araçlar, kullandığımız araçlarla ilgili ve bunların içerisinde tabii en önemlisi binek araçları, yani bizim otomobillerimiz. Ama onun haricinde işte minibüsler, otobüsler, kamyonlar, traktörler, hatta motosikletleri bile bunun içerisinde saymak lazım.
Hı hı.
Yani tekerlekle yolda giden, e, insan taşımaya yarayan her tür araç ya da yük taşımaya yarayan her tür aracı bu çerçevede değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu, bu branşta da ilginç bir gelişme daha var. Bence çok şey, hani e, belki yıllara sari farkında olmadığı söylenen e, bir takım ön yargıları da kıracak bir data. Bu da e, mesela trafik tarafında özellikle, yani üçüncü tarafa karşı sorumlulukları e, şey yapan, sizin birkaç program önce trafikle kasko arasındaki ayrımı netleştirmek için bir vurgu yaptığınızı hatırlar gibiyim.
Evet.
Ondan sonra bu kar, bu çerçevede e, trafik tarafında mesela hacim artarken e, e, büyüme e, yüzde dört nokta küsur civarında bir büyüme var. Ama e, şey azalmış prim, yani kişi başına düşen ya da araç başına düşen prim azaldığını görüyoruz. E, ilginç bir şekilde sekiz yüz küsurlardan yedi yüz küsurlara inmiş durumda.
Yani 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 ucuzlamış demek istiyoruz değil mi? Yani trafik sigortasının primi ucuzlamış.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu da tüketici lehine bir şey.
Ucuzlamış.
Yine bir şey. Bu da şunu gösteriyor. Biz havuzları büyütebildiğimiz çerçevede, sigortalılığı arttırabildiğimiz çerçevede, penetrasyonu arttırabildiğimiz çerçevede bunu primleri mutlaka pozitif yansıttığını muhtelif şekillerde görüyoruz. Ee, diğer
Yani şunu mu anlıyorum Özgür Bey, pardon. Şunu mu anlıyorum? Yani sigortalı sayısı artmış, artınca da e, primler de yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlamış. Sizin söyleminizden bunu anladım. Doğru mu anladım?
Doğru anladınız ama şöyle bir belki ekleme yapmak lazım. Bizim sigortada biliyorsunuz fiyatı oluşturan ya da bizim bu anlamda en önemli şeyimiz baktığımız yer hasarla topladığımız primin dengesi.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim burada primlerimiz artarken e, aslında hasarımızın bir miktar pandeminin de etkisiyle düş, düşmesi nedeniyle hasar frekansının e, geçen yıl e, bunu direkt olarak tüketicilere yansıttığımızı görüyoruz sektör olarak.
Hı hı.
Aslında bunu ifade etmek istiyorum. Yani biz sonuçta sektör olarak hep tüketicinin e, lehine bir şeyler yapma konusunda gerçekten önemli çabalar sarf ediyoruz. Belki bu görünür kılmak konusunda yeterli e, başarıyı gösteremiyoruz ama bu çerçevede inanın hani e, inan, şirketlerimiz e, rekabetin tabii burada etkisi var. E, ama vatandaş lehine ciddi anlamda sonuçlarını da net olarak görüyoruz bunu. E, kasko tarafına baktığımız zaman orada da e, bir büyüme e, var yüzde on üçler civarında. E, ama bak e, maliyet enflasyonuyla kıyasladığınız zaman bu büyümenin, yani prim artışının daha doğrusu e, oldukça makul ölçülerde kaldığını görüyoruz. Bu da yine tüketici lehine ve kamuoyu lehine e, biraz tabii ki biraz da e, rekabetin getirdiği bir takım e, şeyler, e, pozitif yansımaların e, doğrultusunda fiyatlara o kadar da yansımadığını görüyoruz. Öte yandan sigortalılık sayısına bakarsak yüzde on beşlerin üzerinde bir artış var.
Herhal, herhal buyurun. Nasıl yani?
Yani
Onu biraz açalım. Kaçtı kaça çıktı sigortalı sayısı?
kas, e, şey, sigortalı sayısı e, e, net olarak rakamı söyleyeyim. E, aşağı yukarı yüzde on beş civarında bir büyümeden bahsediyoruz.
Çok güzel.
E, çok özür dilerim. E,
Estağfurullah. Şey, e, herhalde e, ben tahmin ediyorum Sayın Obalı, bu, e, en çok rekor kırdığınız alan herhalde sağlık sigortalarıdır, değil mi?
Sağlık sigortasındaki büyüme de çok e, şey e, gerçekten e, e, ciddi anlamda bizi heyecanlandırıyor. Orada da dediğim gibi sağlık sigortaları tarafında özellikle özel sağlık branşındaki e, taraf, yani burada sağlık sigortalarını ikiye bölmek lazım. Bir tanesi tamamlayıcı sağlık, bir tanesi de özel sağlık tarafı.
E, özel sağlıktaki büyüme bir miktar daha e, makul ölçülerde giderken e, tamamlayıcı sağlık tarafındaki büyümemiz e, gerçekten yüzde yetmişlerin üzerine varan bir büyüme e, göstermekte. E, mesela geçen sene rakamsal olarak verirsek seksen bin e, civarında e, bir e, sağlık sigortası büyümesi görüyoruz. Yani e, kabaca işte özel sağlık sigortası primleri iki nokta sekiz milyardan üç nokta bir milyara çıktı.
Hı hı.
E, ama tamamlayıcı sağlık primleri üç yüz altmış yedi milyondan altı yüz yirmi dokuz milyona çıktı. Yani primde yüzde on üç bir artış var özel sağlık tarafında, tamamlayıcı yüzde yetmiş ama kişi sayısına baktığımız zaman sigortalı sayısı bence daha önemli. Demin de söylediğim gibi yani kasko tarafında da öyle. seksen bin adet e, özel sağlıkta e, yeni sigortalı görüyorken, yani geçen yılın Mart'ından iki bin yirmi bir Mart'ına kadar beş yüz yetmiş bin tamamlayıcı sağlık tarafında e, sigortalı kazanımı olduğunu görüyoruz. Bu da gerçekten e, sağlık tarafındaki farkındalığın artması nedeniyle sağlık sigortalarına olan teveccühün arttığını gösteriyor.
Evet. Şimdi e, biraz isterseniz sizi dinlendirelim. Şimdi arkadaşlar sağlık sigortası dediniz, tam aklıma geldi. Ee, arkadaşlar e, dışarı çıktılar. E, sağlık sigortası üzerine vatandaşlarla e, sohbet ettiler. Onlara özel sağlık sigortalarını sordular. Tabii bu e, tam kapanmadan önceki, e, hemen önceki e, iki gün önce çekilmiş görüntülerdir. Onu bir izleyelim. Sonra süremiz de daralıyor. Biraz e, yeni ürünlerden bahsetmek istiyorum. Onları konuşalım istiyorum. Ama şu e, haberi bir birlikte izleyelim. Efendim bir küçük haberimiz var. İzleyelim, sonra Sayın Obalı'yla sohbetimize devam edelim.
Sağlık sigortalarını sorsam herhangi bir e, sağlık güvencen var mı?
Var. Özel sağlık sigortam var.
Nasıl bir güvence? İnsanın e, özel sigorta, sağlık sigortası olması ne gibi güvence mesela sizin için?
Şart diyeceğim ama çok şükür devlet de artık hani o imkanları sağlıyor. Ee, güzel bir güvence, hani kullanılmamasını dilerim bu arada, kimse kullanmasın, ee, ona ihtiyacımız olmasın. Ama arka planda evet diyorsun, benim sağlık sigortam var. Ama yine de devletimiz de bizim Türkiye e, sağlık açısından bence iyi bir yerde, iyi bir konumda. E, kimselerin mağdur olduğunu zannetmiyorum kalabalıkların dışında, özel ekstrem durumlar dışında.
Sağlık sigortanız var mı? O bakımdan herhangi bir güvenceniz var mı sağlıkta?
Var, var, evet.
Ne sigorta? Sa- tamamlayıcı sağlık mı, özel sağlık mı?
Özel sağlığımız var.
Herhangi bir sağlık problemi için daha önce kullandınız mı sigortanızı?
Tabii ki bu eşimin bir ay hastane, bir buçuk ay hastanede kalmasıyla tabii sağlık sigortası bayağı da e, yüklü bir faturaydı diyelim. Ama yani bir garantiniz oluyor en azından. En azından o konuda yardımcı oluyorlar.
Sizin herhangi bir sağlık güvenceniz var mı?
Özel sağlık sigortam var.
otuz senedir var yani.
Ne işe yarıyor? Hiç kullandınız mı? Gerek kaldı mı Allah korusun?
Gerek kalmadı, inşallah gerek kalmaz. Ona verdiğim parayı hiç acımıyorum. Yeter ki gerek kalmasın.
Nasıl bir güvence oluyor?
İşte güvencesi, özel hastanelere gidebiliyorsun. Hastaneler biliyorsun ama şimdiki hastaneler bence iyi.
Evet, nasıl Özgür Bey, beğendiniz mi Sayın Obalı?
Çok beğendim, sağ olun.
Şimdi
Ee, sokaktaki vatandaşın tabii sağlık sigortası ile ilgili bilincinin çok yüksek olduğunu da buradan daha net görüyoruz. Yani bu muhtelif sigorta branşları ile ilgili e, farklı sigorta röportajlarınızı da dinlemiştim.
evet, evet.
Hani buradaki şey farkındalık çok yüksek.
Evet. Şimdi e, siz haberi derken arkadaşlara da dedim ki ya birisi, birisi de desin ki sağlık sigortam yok şundan dolayı yok ya da şudur desin, hani pahalı desin, bir şey desin ki ben de dönüp size bir şeyler sorayım diye. Ama demek ki bunlar bir sıra bir seri röportajlar efendim. Önümüzdeki e, yayınlarda şeyde diğer programlarımızda bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi Sayın Obalı, e, ben yıllardır hani trafiği bilirim, kaskoyu bilirim, sağlık sigortasını bilirim. İşte yangın, afet sigortaları bunlar hep vardır zaten ve olması gerekir. Bunlar lokomotif ürünlerdir sektörün. Şimdi hiç mi yeni ürünler yoktur e, sektörde? E, hele günümüzün şartlarına uygun, işte pandemi nedeniyle e, her şey değişti. Buna uygun herhangi bir takım ürün, ürünler çıkardı mı sektör? Sizler çıkardınız mı? Nedir? Biraz onlardan da bahseder misiniz? beş altı dakikamız da kaldı. Buyurun.
Ee, Noyan Bey, demin de bahsettiğim gibi tabii pandemi hayatımızda ciddi e, değişimlere e, neden oldu. Dolayısıyla bu çerçevede tüketici talepleri ve tüketici e, e, teveccühleri de farklılaşıyor. Yani sigorta ürünlerinde de bu gerçek görüyoruz.
Hı hı.
Mesela e, demin de bahsettim, mesela hayat sigortalarındaki e, değişim e, net olarak işte daha çok banka kanalıyla sattığımız kredi hayat ürünlerinden farklı birikimli ürünlere doğru ivmeleniyor. Niye? Çünkü e, şey e, pandeminin etkisiyle insanlar geleceğe bir şeyler biriktirme ihtiyacı hissediyorlar.
Hı hı.
Bireysel emekliliğin yanı sıra e, gibi. E, mesela en önemli konulardan bir tanesi e, daha çok yaygınlaşan e, çalışma sistemleri. Yani hepimiz e, kabaca şartların gerekliliği çerçevesinde ofislerimizden çıkıp biraz uzaktan çalışmaya e, alışmak durumunda kaldık. Belki üç dört yılda e, yaşayacağımız bu değişimi birkaç ayda yaşamak durumunda kaldık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, remote diyeceğimiz daha çok uzaktan çalışma disiplinleri bizim ofislerimiz içerisinde belli güvenlik duvarları içerisinde kaldığımız siber e, süreçlerimizi e, farklı boyutları taşıdı. E, uzaktan erişimlere imkan verecek bir takım şeyler e, açıldı. Dolayısıyla bunların getirdiği bir takım riskler de beraberinde geldi. E, şirketlerin şu anda çalışanlarıyla uzaktan e, ciddi bir iletişim ağı e, halihazırda mevcut ve o iletişim ağının güvenli olarak tutulabilmesi açısından özellikle içeride altyapısal olarak, donanımsal olarak e, bir takım önlemlerin alınması muhakkak zaten.
Hı hı.
Yani her şey sonuçta bu katmanlı bir risk yönetimi perspektifinden bakmak lazım. Ama öte yandan da bu riskleri bertaraf edebilmek için bunları ya da önlemleri almak önemli. Ama bu riskler gerçekleşirse hasarı, e, iş kaybını veya bir takım e, e, parasal kayıpları, itibar kayıplarını engelleyebilecek ya da bunu kompanse edebilecek bir ürün var mı dersiniz? Evet, siber sigortalar.
Hı hı.
Siber sigortaların yaygınlaşması dünyada hızlanmış durumda. Türkiye'de de yavaş yavaş çok net bir şey talep görüyoruz. Bu çerçevede de biz de genel şartlarını çalışmaya başladık. Hızlıca bu konuda e, bir yaygınlaşan talebe cevap vereceğini sektörümüzün e, söyleyebilirim.
Bir de heh, işte biraz da onları soracaktım.
Öte yandan alacak sigortaları, pardon buyurun.
Böyle hani finansal sigortalar da var galiba, yeni böyle ivme var.
Evet.
Onları da biraz dinleyelim.
E, tabii şimdi yine bu pandeminin getirdiği bir başka konu da alacakların belli ölçülerde sekteye uğrayabilmesi. Yani hepimiz ticari hayatımızda bir takım kesintileri de net olarak yaşadık.
Hı hı.
O yaşadığımız kesintiler çerçevesinde de burada da teveccühün arttığını görüyoruz. Mesela e, ticari alacak sigortaları e, e, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Maliye Bakanlığı'nın reform paketi içerisine de girdi.
Evet.
E, ticari alacak sigorta sizin faturayla e, te, şey yaptığınız, e, e, sağladığınız hizmet fatura karşılığı hizmetlerin ya da e, malların e, karşılığını tem, e, teminat altına alan, bunları tahsil edemememiz durumunda verdiğiniz servisleri e, bu şeyi e, tutarları güvence altına alıyor. Dolayısıyla bu da sizin iş sürekliliğinizi, e, işinize hakkıyla devam edebilmenizi, buradaki gelir kayıplarınızın önüne geçmeniz için önemli bir enstrüman. Bunun bir de ihracat tarafını da şu anda e, çalışmaya başladı e, Türkiye'de ilgili otoriteler. Bir tarafında Exim Bank, bir tarafında S D D K e, bu işin liderliğini yapıyor. Dolayısıyla belli ölçeğin altındaki ihracatçılarımızı da sadece e, yurt içerisindeki alacakların teminat altına alınması değil, ihracat alacaklarının da belli ölçeğin altındaki ihracatçılarımız açısından güvence altına almak için buna, bu yönde de ciddi bir çalışma devam ediyor şu anda.
Hı hı. Bunlar tabii biraz yeni ürünler ve herhalde siber sigorta dediğimiz ürünler falan, bunlar biraz daha pazarda e, daha henüz e, küçük e, pazar payına sahip ürünler anladığım kadarıyla, değil mi?
Aşağı yukarı evet. Yani şu anda mesela yüzde bir mertebesinde falan primi şu anda ticari alacağım toplam prim içerisindeki, ama bunun hızla büyüyeceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Siber sigortalarda mevcut durum aşağı yukarı öyle. E, oldukça düşük e, prim içerisindeki katkı payları ama çok hızlı büyüyecek, önleri açık e, sektörler bunlar. Dediğim gibi bir taraftan da yine pandeminin bize getirdiği e, e, sağlık tarafındaki e, ciddi anlamda çeşitlenme. Mesela bir şey daha söylemek istiyorum. Yine tüketici ihtiyaçlarını şekillendirdiği bir konu. Sadece insan sağlığı değil, şu anda hayvan sağlığı yani e, de gündemde.
Evet.
E, bazı sektör e, temsilcilerimiz e, hayvan sağlığının güvence altına alan sağlık sigortalarını da piyasaya sürmüş durumda. E, çünkü pandemide en çok artan trendlerden bir tanesi de hayvan sahibi olmak.
Biri de bu. Doğru. Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ee, hem katıldığınız hem de gelişmeleri bizlerle paylaştığınız, değerlendirmeleri yaptığınız, sektörün üç ilk çeyrek verilerini de paylaştınız. Yeni ürünleri de paylaştınız. Okuyuculardan bu yönde talepler vardı, karşıladınız. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler ve sağlıklar diliyorum.
Teşekkür ederim Noyan Bey. Sağ olun. İyi yayınlar. Sağlıkla kalın.
Sağ olun. Efendim, e, Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri Sayın Özgür Obalı e, canlı yayın konuğumuzdu. Sizler e, merak ediyordunuz bir süre. Aslında biz bunları biraz biriktirdik. E, tam yetkili ağza sormak için bu sorularınızı, bu yorumlarınızı. O yüzden de e, Türkiye Sigorta Birliği'nin Genel Sekreteri Sayın Obalı'yı davet ettik. Hem sektörün bir üç aylık değerlendirmesini yaptı. O bizim isteğimizdi ama yeni ürünleri e, paylaştı. Görünen o ki bu ürünler de yavaş yavaş kısa zamanda sektörde iyi bir pazar yeri edinecek ihtiyaçlara binaen ve bunlar da e, sektörün birer lokomotif ürünü haline gelecek. Efendim, bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.